Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bafra'dayız. Sizin için geldim. Güzel bir çekim yapmaya geldim. Hatta birden fazla çekim yapacağım. Arsa ve ev tanıtacağım. Arkamdaki kayalıkları görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Eğer yedinci Koğuş'taki Mucize filmini izlediyseniz buraya zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Göle çok yakın konumda. Drone görüntülerini birazdan izleyeceksiniz. Göreceksiniz göle çok yakın konumda iki dönüm bir arazimiz var. iki yüz bin T L'ye satılık, alıcısını bekliyor. Çok konuşmadan drone görüntülerini izleyin. Ardından genel bir tanıtımını yapacağım. Şimdiden iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Arsamız şu tel örgülü yerden başlıyor. Biz abimin çatıya çıktık. <laughs> Komşunun buradan yolumuz var. Şuradan başlıyor, aşağı kadar gidiyor. Göl karşıda. Gölü görüyorsunuz. Çevreyi tanıtayım arkadaşlar. yedinci Koğuş'taki Mucize filmini izlediyseniz buraya aşinasınız zaten. Doğası, havası, tarihiyle mükemmel bir dokuya sahip. Güzel bir yer arkadaşlar. Karşıda yeni yapılan evleri görüyorsunuz. Genelde İstanbul ve yurt dışından yatırımcı çekiyor. Pandemi dolayısıyla çokça da rağbet görüyor arkadaşlar. Çevreyi de şöyle göstereyim. Tarihi bir yer, güzel bir yer. Burada balık tutanlar falan var şurada. Satanlar var. Geldiğinizde burayı da görürsünüz. Didim'e otuz kilometre, Bodrum'a seksen seksen beş kilometre mesafede çok güzel bir yer. İnşallah sesimi düzgün kaydediyordur. Havada biraz rüzgarlı. Burada ev ve arsalar var. Bunun için aramanız yeterli arkadaşlar. İki dönüm arazimiz iki yüz bin T L. Göl manzaralı. yüzde beş imarlı burası. Yani burası tarla vasfında geçtiği için yüzde beş imarlı güzel bir villa yapabilirsiniz buraya. Ya da konut yapabilirsiniz. Artık nasıl değerlendirmek isterseniz arkadaşlar yüzde beş imarı kullanabiliyorsunuz. İki dönümde iki dönüm çarpı beş yapacaksınız. Güzel bir imarı çıkıyor, metrekare çıkıyor. Karşı çok güzel, konum çok güzel, doğası çok güzel, her yere yakın. Ben doğayla baş başa olmak istiyorum. Artık şehir hayatından sıkıldım diyenler için kaçırılmayacak fırsatlar, konut ve arsalarımız var. Konutlar için de arayabilirsiniz, arsalar için de arayabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar her bütçeye uygun yer sunmaya devam edeceğiz. Göl karşıda, Bafa Gölü. İnternetten bilgilerine ulaşabilirsiniz. Ben de videonun başlığına koyacağım arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.